Kahramanmaraş'ta, hatta Türkiye'de şu anda fenomen olmuş bir bölgedeyiz. Şu anda burası Ekinözü Ambar bölgesindeki bir kırmızı göl. Son günlerde sosyal medyada bomba gibi düşen ve tüm herkesin buraya akın etmesine neden olan Kırmızı Göl'deyiz. Burası gerçekten dünyada eşi benzeri az bulunan bir yer. Türkiye'de daha önce Konya'da Meke Gölü böyle olmuştu. Kurumaya, su seviyesi düştüğünde böyle kırmızıya dönmüştü. Şu anda Ekinözü'ndeki bu demir maden ocağındaki bu gölette aynı öyle olmuş ve kan kırmızı, gördüğünüz gibi çok özel bir görüntü vermiş. Burayı görmek için akın akın insanlar geliyor. Yukarıda da birçok bilim adamları da var. Burayı araştırmak için gelen basın mensupları var. Görmek için gelen meraklı insanlar var. Bizler de serüven zamanı aracılığıyla geldik ve buradaki bu kırmızı gölü sizlerle paylaşmak istedik. Ben ilk defa böyle bir güzellik gördüm. Yani büyülenmemek elde bile değil. Ama kesinlikle kesinlikle yetkililerden ve bölgedeki insanlardan aldığımız bilgiye göre bu suyu asla asla içmeyelim değerli izleyiciler. Çünkü ağır metal şeyler var, kanserojen madde yapabileceği düşünülüyor. Su bildiğiniz kan kırmızı, <clears throat> gördüğünüz gibi. Yani bir hafif demir kokusuna benzer de kokusu var. Ama görsel olarak düşündüğümüzde gerçekten çok etkileyici bir görüntüsü var. Yukarıda belediye başkanımız da yukarıda. Biraz sonra onlar ilgili de onların burayla ilgili düşüncelerini de alacağız. Aklıma bir şey geldi. Buraya dolunayda ya da işte hilal ayda buraya gelip ay ve yıldızın buraya yansımasını çektiğimizde bildiğiniz Türk bayrağının oluşunu burada sembolize edebiliriz diye düşünüyoruz. Kesinlikle bu su kurumazsa, başkanımıza ben bu konuda da önerilerde bulunacağım inşallah. Bu su kurumazsa veya bu suyu biraz destekleyebiliyorsak destekleyip bu bölgeyi turizme kazandırmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü burayı görmek için şu anda birçok insan geliyor ve bölgede turizm patlaması olacağını düşünüyorum. Bu gölden bir tane de hemen yanında var. Bunları biraz tabii burası da sonuçta işleyen bir demir madeni. Bu demir madeni de artık nasıl yapılır bilemiyorum ama bu su kurumazsa veya buraya desteklenebilirse turizm açısından önemli bir materyal olduğunu düşünüyoruz. Tekrar söylüyorum, kesinlikle buraya gelip de bu sudan içmeyin. Çünkü bu suda demir, ağır metaller olabilir, kanserojen olabilir. Kesinlikle içmiyoruz. Ta ki bir açıklama yapılıp da böyle bir şey olacağını da sanmıyorum. Çünkü kan kırmızı bir su buradaki demir madeninden rengini almış diye düşünüyoruz. Görsel olarak çok güzel. Şimdi biraz daha tepelere çıkıp tepeden de daha güzel görüntüler alacağız sizler için. Ben sizleri bu Kırmızı Göl'le baş başa bırakıyorum ve detaylarla devam. Son günlerde Kahramanmaraş'ta ve Türkiye'de gündeme bomba gibi düşen Kırmızı Göl'deyiz. Daha önce Türkiye'de bunun emsalini Konya Meke Gölü'nde gördük. Ve artık ikincisi de şu anda Türkiye'de tek Kahramanmaraş Ekinözü'nde. Yanımızda Ekinözü Belediye Başkanımız Nursi Çelen Bey var. Sayın Başkanım, saygılarımızı sunuyoruz. Biz de herkes gibi merak ettik. Buradaki Kırmızı Gölü görmeye geldik. Bu gölle ilgili neler söyleyeceksiniz? Gördük orada bir takım bilim araştırmacılar var, bilim adamları var, buraya gelen tahliller aldılar. Buraya gelen basın mensupları var. Sosyal medyadan da takip ediyoruz. Çok fazla buraya gelen insanlar var. Burayla ilgili neler söyleyeceksiniz? Düşünceleriniz nedir Sayın Başkanım?
Sait Bey, öncelikli olarak ben şahsınıza ve hepinize, ekibinize çok teşekkür ediyorum. Yani özellikle biz sizi Aksu TV'de de seyrediyoruz. Özellikle Serüven Zaman olarak Kahramanmaraş'ımızın, Ekinözü ilçemizin Gellevüz mezrasında bulunan bu kırmızı gölete ilgi ve alakanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Serüven zaman. Biz teşekkür ederiz başkanım.
Tabii Sait Bey, burada daha önce demir madeni ocağı vardı. Demir madeni ocağı işletmesinden sonra şu anda işletme faal durumda değil ama siz de bulunduğunuz gibi bu 15 gündür yaklaşık sosyal medyada da çok güzel bir şekilde Ekinözü ilçemiz, Kahramanmaraş'ımızın Ekinözü ilçesi gündeme geldi. Tabii siz de malumunuz gördüğünüz gibi burada çok güzel bir kırmızı gölet oluşmuş. Tabii görsel olarak doğa harikası bir yer. İlçemizin tanıtımına çok büyük katkısı oluyor. Özellikle sizin şahsınızda ben bütün Elbistan'ın sesine, basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün de hem sizin teveccühlerinizle hem de Eskişehir Üniversitesi'nden burada hocalarımız gelmişlerdir. Bilimsel araştırma yapacaklar inşallah. Tabii ki ben şunu söylemek istiyorum. Sait Bey, bu su kesinlikle içilmez.
Evet, varlık kırmızı.
Yani bir de özellikle hem Kahramanmaraş'ta hem de milletimize, Türkiye'li vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bizim Ekinözü içmelerimiz adı altında 3 tane maden suyumuz var. Tabii ki bunların tahlilleri var, raporları var. Bunlar içiliyor. Orayla buranın arası yaklaşık şöyle böyle 7-8-10 kilometre. Yani bu gölet ile özellikle içmelerimizin maden sularını karıştırmamak lazım. Tabii siz de söylediğiniz gibi inşallah şu anda buraya çok yoğun bir görsel olarak talep var. Yani üniversite hocalarımız bizim tabii ki kendi belediye bünyemizde çalıştırdığımız jeoloji mühendisimiz İbrahim Karaoğlan beyefendi ile beraber bilimsel araştırma yapıyorlar. İnşallah sonuçlarını da inşallah jeoloji mühendisimiz kanalıyla açıklanacaktır. Ama insanlarımızı tabii ki Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'li, Türkiye'nin birçok yerinden hemşerilerimizi bu doğa harikasını görmeye davet ediyoruz. Ben herkese ilgisinden, alakasından dolayı da teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten başkanımızın bahsettiği gibi bölge muhteşem bir yer. Ben şunu da sormak istiyorum başkanımıza. Sayın Başkanım, belki burası kuruyabilir ancak çok Türkiye'de bir ilk, yani şu anda en son Konya Meke Gölü'nde böyle bir o kurumaya yüz tuttuğunda böyle kırmızıya dönmüştü. Türkiye'de emsali yok, yani sadece Kahramanmaraş Ekinözü ilçemizde var. Yani burayı şu anda bir maden ocağı kullanılmıyor sanırım şu anda. İleriki aşamada şayet burayla ilgili turizm, çok büyük bir turizm patlaması olacağını düşünüyoruz. Tabii turizm patlaması demek ilçemize, şehrimize ekonomik olarak büyük bir katkı sağlayacak diye düşünüyoruz.
Buranın düzenlenip belki ileriki aşamada böyle turizm değeri olarak mesire yeri veya insanlara sunmayı planlıyor musunuz? Öyle bir düşünceniz var mı başkanım? Ne diyeceksiniz?
Tabii Sait Bey, şu anda bu suyu tabii kış mevsiminden çıktık. Yeni bahar mevsimiyle beraber kar sularımız, yağmur sularımızın oluşturduğu bir su mu yoksa bir kaynama falan var mı? Bunu biraz bekleyeceğiz, göreceğiz.
Evet.
İnşallah ondan sonra o süreçte yani doğa harikası bu yeri tekrardan bir yani başka türlü su eklemek şartıyla yani bir sonucu bekleyeceğiz. Onun için tabii burayı da ilçemizin tanıtımı anlamında hem Kahramanmaraş'ımızın hem Ekinözü ilçemizin hem de içmecelerimizin tanıtımı anlamında inşallah kullanmayı düşünüyoruz. Bekleyip görmek lazım.
Evet, Serüven Zamanı seyircileri, gördüğünüz gibi Sayın Başkanımız da bahsetti. Benim de en büyük arzum buranın böyle turizm cenneti haline getirilmesi. Zaten Nursi Başkanımız da Kahramanmaraş'taki çok duyarlı, çok fenomen başkanlarımızdan, kendilerine başarılar diliyoruz. Ben daha önce 5 yıl önce, 10 yıl önce falan herhalde gelmiştim. Şimdisiyle onu kıyasladım. Gerçekten Ekinözü çağ atlamış. Kesinlikle Kahramanmaraş'a gelip de Ekinözü'ne uğramadan gitmeyin. Şifalı sularını için ve özellikle de bu kırmızı suyu kesinlikle görün. Fotoğrafçı arkadaşlarım, sizlere buradan kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Bu gölümüz kaybolmadan gelip Türkiye'de tek olan Kırmızı Gölü Ekinözü ilçemizde çekmenizi tavsiye ediyorum. Ben tekrardan desteklerinden, katkılarından dolayı da başkanım şahsına çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlar, çok sıcak insanlar. Başkanım ve tüm ekibine tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Biz sizleri Kırmızı Göl görüntüleriyle baş başa bırakırken biz de başkanımla sohbete devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın.